Birader, Aslı'yla konuştun mu hiç?
Konuştum. Senin kızı boğmuş, Maya'nın bahçesine de gömmüş.
Kelebek dalga geçme lan. Dalga geçme. Ne yapıyorlar acaba?
Sen bu kadar korkacaksan Aslı'dan. <laughs> Yani evlenme teklifi de ettin.
Kelebek niye üstüme geliyorsun birader? Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen? Biz zaten hangi akılla gittik bu iki kızı aynı eve soktuk ben anlamadım ya. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Hakikaten ya. Bir arayayım ya. Hı? Arayayım.
Hangisini?
Efendim?
Sevgilim ne yapıyorsunuz?
Nuz derken?
Yani nuz derken hani çoğul insanlarsınız ya onu kastettim hayatım. Hani annen, Bora ne yapıyor? Sonuçta çok normal bir durum değil yani bu.
Ya bırak Ateş. Merak etme sarışını boğmadım. Hatta bahçeye falan da gömmedim. Şu anda kendisine hizmet ediyorum. Hatta biraz sonra saçlarını tarayacağım. Düğmelerini ilikleyeceğim. O da duş aldıktan sonra rahat bir uykuya çekilecek.
Ben onu mu sordum sevgilim? Ben seni merak ettim ya.
Tatlışlık yapma bana Ateş. Bence senin elindeki şu an telefon değil tansiyon aleti. Oradan buraya ölçmeye çalışıyorsun.
Evet, ölçüyorum da. Bakıyorum. Mesela benim sesimi duydun. Nabzın hemen hemen böyle 120'lere falan çıktı. Heyecan yaptın çünkü beni çok özledin. Ben de sana o zaman buradan öpücük yazıyorum, tamam mı? Onu günde 2 defa sabah akşam alacaksın. Ya da vazgeçtim 5 öğün olsun, tamam mı? Böyle hafif hafif elmacık kemiklerine böyle böyle ufak ufak tatbik edeceğiz. Ne oldu sustu? İşte bu susmanın sebebi de o yüzündeki küçük tebessüm. Bunu da bilmiyorum zannetme.
Çok biliyorsun sen. Hadi tamam işlerim var benim. Görüşürüz.
Tamam öpüyor. Hayatım.
Şşş. Lal ne yapıyormuş Lal?
Seninkileri makineye atarız. Al şimdilik bunları. Sağ ol. Benim çok fazla bir şeyim yok burada. Birkaç saat idare edersin.
Güzel kalplim benim.
İdare etmeye çalışıyorum ama yüzünü her gördüğümde ateşle gördüğüm şey aklıma geliyor.
Sen farkındasın her şeyin. Benim sana bir şey söylemeye ihtiyacım yok. Kızın utancını da görüyorsun. Ateşin onunla bir ilgisi olmadığını da biliyorsun. Yoksa yapamazsın. Değil mi? Sakin.
Sağ ol. Konuşalım biraz seninle.
Boş ver ya. Konuşmasak daha iyi.
Muzo gelecekti.
Hoş geldin.
Selam canım, nasılsın?
Ne haber Muzo?
Hoş geldin.
Selam. Usta her taraf polis kaynıyor. Fazladan ayrıldım. O da peşindekileri mekan mekan gezdiriyor işte.
Bahçıvanı yolladım şeye mezara.
Yolladım.
İyi. Bir haber var mı?
Var. Hem de haberin büyüğü var. Gözde aradı. Lale ulaşamamış. Bu Evren yine bir hazırlık içindeymiş. Ona haber verdi.
Kimdir o?
Vallahi soruşturdum, pek öyle değil. Hazırlık büyük, misafir de büyük.
Kim?
Jefferson geliyormuş.
Jeff geliyor. Demek ki hisseleri devrettiğimin haberini aldı. Bu Evren de yeni Bora olmaya niyetlendi herhalde.
Bora adamı izah edemeyiz. Kimin hissesini kime satıyorsun der.
Ben anlatırım. Yani yeter ki Ergüven'den önce konuşayım.
Ya buradan çıkamıyoruz ki. Sen buradan çıkacaksın da Jeff gelecek de. Sen evrenden önce göreceksin de ikna edeceksin de.
Halledeceğiz. Başka kurtuluş yolumuz yok. Ne yapalım?
Pişt, Fandoros.
Konuşmamak içime sinmedi.
İçine sinmeyen şeyleri yapmayacaksın.
Haklısın. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Ama bunun ateşle bir alakası yok. Yani o gün yalnızdım. Acı çekiyordum. Karşıma o çıktı. Hepsi bu.
Peki neden Ateş? Niye bizi buldun?
Bilmiyorum. Bir tek onu tanıyordum.
Ne kadar tanıyordun?
Düşündüğün gibi değil. Hiç tanımıyordum neredeyse. Ama zaten Ateş öyle bir çocuk değil. Sen benden daha iyi biliyorsundur. Yani gözümün içine bile bakmadı bir defa. Sen sevgilisisin. Seni ne kadar sevdiğini anlamıyor musun?
Neyse ne. Sen benden ne istiyorsun?
Ya özür diliyorum.
Özür dileyince geçmiyor ki. Ben günlerce ağladım biliyor musun?
İçini rahatlatacaksa ben de pişmanlıktan ağladım.
Allah Allah. Sen kendin yaptın, kendin ağladın. Yani ben senin yaptığın bir şey yüzünden ağlamak zorunda mıyım? Ne gülüyorsun ya?
Gülmüyorum. <laughs> Sana gülümsüyorum. Tatlı kızsın sen. Ateş bana ilk Bodrum'a geldiğimde demişti sevgilimin numarasını vereyim arkadaş olun diye. Keşke alsaymış.
İyi ki almamışsın. Senin ne yapacağın belli olmaz. Öyle mi dedi gerçekten ya? Sevgilimin numarasını mı vereyim dedi.
Öyle dedi. Bak ne güzel bulmuşsunuz birbirinizi. Ne kadar şanslısınız. Sen ona aşıksın, o sana aşık. O yüzük boynunda kalmaz inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.